Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, e, Hamster Kombat KuCoin borsasında listelenecek O T C Market'te. Bu nedir, bunu anlatacağım sizlere. İlk biz paylaştık tabii ki de e, Telegram sayfasında. O yüzden dolayı bizim buradaki duyuru sayfamız çok çok önemli. E, direkt bize anlık haberler globalden geliyor. Hemen gelir gelmez sizlerle paylaşıyoruz. Ve e, bildiğiniz gibi Notcoin'in listeleneceğini ilk iki yani listeleneceğini iki üç ay önceden sizlere YouTube kanalımızda haber vermiştik. Kesinlikle e, notcoin Binance'da listelenecek demiştik. Hamster Kombat'ın da ben listeleneceğini borsalarda size söylemiştim. Ama hangi borsa bu belli değildi. KuCoin'de olması e, benim için iyi. E, şöyle hemen bir e, KuCoin borsasına da bir geçelim be. Şimdi arkadaşlar, KuCoin'de ana sayfayı açtığınız zaman piyasa öncesi diye bir sekme var. Piyasa öncesine tıkladığınız zaman burada e, neler var? Projeler var. Burada gördüğünüz gibi işte not falan da var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi not var, Raise var. Ee, bizim hamster da buraya gelmiş arkadaşlar. Hamster'ın e, buraya gelmesi bizim için iyi oldu. E, neden iyi oldu? Burada O T C Market'te listelenecek. En azından arkadaşlar projenin biz ne olduğunu biliyoruz. Artık proje e, scam olma ihtimali yok. Çünkü e, proje listelenecek. Ama bize airdrop'u nasıl dağıtacaklar, airdrop süreci nasıl olacak, bunlar hakkında bilgimiz yok. E, biz oyunu aynı şekilde saat başı karda e, yüksek bir şekilde saat başı karı tutuyoruz ve puan biriktirmeye devam ediyoruz. Bu O T C Market'te alış satış süresi bir ayda olabilir, iki ayda olabilir. E, borsa listelemeleri e, gelmesi, yani O T C Market'te listelenecek. Burada atıyorum bir ay kalır, bir ay sonra e, farklı borsalarla da anlaşırlar veya KuCoin'de sadece olur. E, anlaşmayı KuCoin'le yaparlar. KuCoin'de de listelenebilir. Sıkıntı yok. E, Hamster videolarımız zaten kanalda var. KuCoin'de de hesap açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi duyuru yapılacak. on iki sıfır altı iki bin yirmi dörtte bir duyuru geçilecek. iki gün sonra duyuru olacak. O duyuruyu sizlerle an ve an paylaşacağız arkadaşlar kanallarımızda. E, yanlış bilgilendirme olmasın diye sizler için e, hemen bir video atmak istedim. E, YouTube kanalımız arkadaşlar takipte kalın. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara da yazın. E, KuCoin'de güvenilir bir borsa, sıkıntı yok. Biz yıllardır kullanıyoruz. Hesabınız olsun. Diğer e, airdrop Telegram botlarından, yani en güvendiklerimizi paylaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim Telegram kanalında şöyle bir sistem var bizde. Bizim yani bize birçok proje atılıyor. Biz ama hepsini paylaşmıyoruz. Burada önemli olan örnek mesela Blum'un ben üzerinde fazla durmuyorum. Blum'da çünkü referanstan çok kazanılıyor. Referanstan kazanıldığı için diğer kullanıcılara haksızlık oluyor. Hamster Kombat'ın sevdiğim özelliği referans değil, emek odaklı. Yani şu an gruptaki çoğu kişi benden daha fazla kasmış. Ee, ben fazla ilgilenemediğim için ama gene ben de fena değilim. bir, e, bir milyon yaptım. Ee, videoyu burada sonlandırıyorum. Bu videoya rekor bir beğeni bekliyorum. Görüşmek üzere.